Kıymetli dostlar, kıymetli tedarikçilerimiz, kümelenmelerimizin ve bankalarımızın değerli yöneticileri, GücümüzBir platformlarımız üzerinden bizleri izleyen kıymetli paydaşlarımız, saygıdeğer basın mensupları, değerli misafirler. Savunma sanayinde millileştirme alanında bir seferberlik olarak gördüğümüz faaliyetlerimiz kapsamında bizimle birlikte olduğunuz için ayrıca teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. İçinde bulunduğumuz Covid on dokuz salgını üretim ve hizmet merkezlerine bağımlılığı artırırken küresel tedarik zinciri kurallarının yeniden şekillenmesine vesile oldu. Devam eden olağanüstü koşullar, güçlü rekabet avantajlarına sahip olan ülkemizi yeni tehdit ve aynı zamanda fırsatlarla karşı karşıya bıraktı. Bu dönüşüm sürecinde savunma sanayi başta olmak üzere birçok sektörde ülkemizin bağımsızlık mücadelesini sürdüren ve rekabet gücünde belirleyici rol oynayan siz kıymetli tedarikçilerimizi değer zincirimizin en önemli parçası olarak görüyor ve oluşturduğumuz millileştirme vizyonu ile güçlenerek yolumuza sizlerle devam ediyoruz. Bu anlayışla iki bin on sekiz yılında başlatmış olduğumuz organizasyonel dönüşüm sürecimize bu yıl bir kilometre taşı daha ekleyerek tedarik zinciri yönetimimizi genel müdür yardımcılığı seviyesine taşıdık. Toplam sahip olma maliyetine dayalı değerlendirme yaklaşımımız ve tedarik zincirinin tüm aşamalarına katkı sağlayan yeni organizasyonumuzla tedarik zinciri yönetimimizi sürdürülebilir, sade ve çevik bir yapıya ulaştırmayı hedefliyoruz. Kuruluş misyonumuz çerçevesinde millileştirme çabalarına büyük önem veriyoruz. Bu amaç doğrultusunda tasarım ya da üretim anlamında yerli tedarikçilerimizin üretebileceği tüm ürün ve sistemleri analiz ederek odağımızı yerlileştirebileceğimiz kritik teknolojiler üzerinde yoğunlaştırıyoruz. Bu kapsamda sizlerle, teda-, tedarikçilerimiz ile aramızdaki bağı güçlendirmek, millileştirme çalışmalarının etkinliğini artırmak ve dışa bağımlılığı daha da azaltmak istiyoruz.
Millileştirme çalışmalarımızı daha sistematik olarak yürütebilmek amacıyla üç yıl önce Milli ve Yerli Ürün Geliştirme Kurulu'nu kurduk. Bu kurul bünyesinde millileştirilecek ürünler için teknik bilgi broşürleri hazırladık, hazırlıyoruz. Bugüne kadar yedi yüz ellinin üzerinde ürünü millileştirme başvurusuna açtık ve son üç yılda yaklaşık dört yüz ürünü millileştirdik sizlerle. Kendi göbeğimizi kendimizin kesmesi gerekliliğiyle yurt içi alım oranımızı yüzde yetmişlere taşıdık. İnşallah daha da yukarı taşıyacağız. Tedarikçilerimiz ile işbirliğimizi entegre bir çatı altında toplayarak GücümüzBir platformunu oluşturduk. Hatırlayacak olursanız iki bin on dokuz yılı Güç Birliği zirvemizde Mart ayında bunun müjdesini vermiştik. Bugün bu müjdenin meyvelerini hep birlikte ülke adına topluyoruz. Gücümüz bir nokta com internet sitesinden ulaşabileceğiniz platformumuzda insan kaynaklarından finansa, teknolojik tecrübeden teknik alanlara kadar birçok tedarikçilerimize destek sağlıyoruz. Ayrıca millileştirme kapsamındaki ürün broşürlerimizi de buradan duyuruyoruz. Broşürlerimizin daha çok paydaşa ulaşabilmesi için sektörde yine bir ilke imza atarak millileştirme kataloğumuzu oluşturduk. Bugün burada millileştirme kataloğumuzu siz değerli ortaklarımızın ilgisine sunuyoruz. Ayrıca yine bugün burada aramızda olan millileştirme çalışmalarımızda bizlerden desteğini esirgemeyen ve bizimle omuz omuza yürüyen siz firmalarımıza teşekkür belgelerini takdim edeceğiz. Bizler millileştirme sürecinde yetkin kaynak bulma konusunda KOSGEB'in ve savunma sanayi kümeleri, kümelerimizin kilit rol oynadığını değerlendiriyoruz. Bugün KOSGEB, SASAD, ODTÜ Teknokent Savunma Sanayi Kümelenmesi ve OSTİM ha-, ha-, Savunma ve Havacılık Kümelenmesi ile işbirliği protokollerini imzalayacağız. Nitelikli çalışmaları ile yurt savunmasında ve ihracatımızda önemli pay sahibi olan bu kurumlarımızla atacağımız imzaların ülkemiz için hayırlara vesile olmasını şimdiden temenni ediyorum. Bir diğer önceliğimiz de milli ve yerli çözümlerle savunma alanında ülkemiz ihtiyaçlarını karşılarken yerli kaynaklar bularak yetkin tedarik zincirimizi sürekli geliştirmektir. Bu doğrultuda yan sanayi özelindeki onaylı firma sayımızı sürekli artırıyoruz.
Ekosistemimize yeni kaynak kazandırmanın gururu ile bugün yeni onaylanan firmalarımıza da onaylı firma belgelerini takdim edeceğiz. Tedarikçi firmalarımıza finansman kolaylığı da sağlıyoruz. Hali hazırda on iki banka ile yürüttüğümüz işbirliğine bugün bir yenisini daha ekleyerek anlaşmalı banka sayımızı on üçe çıkartacağımızı duyurmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Biraz evvel ifade ettim, iki bin on dokuz yılında sizlerle bir araya geldiğimiz Güç Birliği zirvemizde millileştirme süreçlerindeki ciddiyetimizi hep birlikte konuşmuştuk ve ortaya koymuştuk. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde başlattığımız çalışmalarımız sayesinde yurt dışından tedarik edilen birçok ürünü artık yerli kaynaklarla ekonomimize kazandırıyoruz. Sektörümüzdeki paydaşlarımız ve değerli iş ortaklarımızla omuz omuza çalışarak bu oranı daha da yukarıya taşıyacağız. Ülkemiz her şeyin en iyisine layık. Ülkemizin teknolojik bağımsızlığı için hayata geçirdiğimiz çalışmalarımızın tüm sektörlerimiz için önemli örnek olmasını temenni ediyorum. Bu yolda emeklerini esirgemeyen, çalışan, alın ve akıl teri döken tedarikçilerimize ve tüm paydaş, paydaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu kutlu yolculukta ilerleyerek, büyüyerek, gelişerek devam ediyoruz. Yaptıklarımız güzel, motive edici ama daha çok yapacağımız var. Bunu sadece ASELSAN, bunu sadece Aselsan'ın iştirakleri değil, işte beraber ürettiğimiz, beraber stresini, beraber heyecanını duyduğumuz ve beraber paylaştığımız, yerlileştirdiğimiz, yerlileştireceğimiz kritik bileşenlere sahip tüm ürünler için aynı ciddiyetimizi, aynı heyecanımızı, aynı motivasyonumuzu koruyacağımızdan hiçbir an endişe, şüphe duymadım, duymayacağım. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun.